Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft oynuyoruz. Dırırt. Dur. Dur. Hı. Tamam. Ya ben nereye giriyorum? Hı. Bir. Tahta kılıç. Ben şu tarafa yüzmem lazım. Aşağı indim. Evet, gidiyorum. Şu an ne yapacağımı bilmiyorum. Balık gibi yüzüyor. Ah, bir köy bulsam da selam versem ya. Neyse. Kaplumbağalar yarışın bakayım. Bu kazandı. Ve kazanmaz. Git git. Sen kazanma. O kazandı. Neyse. Koş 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 koş. Böyle daha iyi koşalım. Koş koş. Koş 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 koş. Aa. Neyse, çıkalım, çık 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 çık. Bu arada arkadaşlar, bu gerçek Minecraft. Minecraft. U, U, A, A. Kırıl kırıl kırıl. Ve karakterim siyah.
Neyse, kır şurayı. Dur çık. Birazcık maymun serisi başlasın. Kırıl. Ne zaman kırılacaksın? Eskiden daha kolay kırılıyordu ya. Güncellemeden dolayı mı acaba? Aa, düşmekten kurtuldum. Diyecektim de konuşamıyorum. Artık bir karar aldım. Artık maymunlar nasıl yaşıyorsa ben de öyle yaşayacağım. Neyse. Şurayı kırabilir miyim? Kırabilir miyim? Şimdi buradan neyse. Çiğ kofta ayran. Şimdi kendime idarelik bir ev yapacağım. Game moda alışmışım be. İdarelik bir ev. Tamam, kırdık. Şöyle. Hayır, yetmedi. A. U U A A. Dur. Şimdi oradaki ağaçtan şimdi bir parça bile kırsam. Şuradan kıracağım. Yalnız gece oluyor. Hadi. Ha, tamam. Oley. Altın boşluk olsaydı. Düşebilirdim. Hatta düşebilirdim bile değil, düşerdim. Envanter. Sonra buradan oraya, buradan böyle, buradan böyle. Buradan böyle yapıyoruz. Sonra bunu böyle çıkıyoruz. Allah. Ya da açalım şurayı ya. Benim hiç kimseden korkum yok kardeş. Ama tabii ölmemeye çalışacağım. Bir tek örümcek gelebilir yanıma, o kadar. Neyse, bu evi kırmayacağım. Hatıra kalsın. Yerimi bulabilirim.
Şunları bir atmam lazım. Nerede? Sizden özür dilerim. Ben de geliyorum. Oğlum. Selamünaleyküm. Girin bakalım buraya. Kapkaranlık birader. Oo. Neyse. Kardeşim. Maymun. Ah be. Bu taraftan bence git. Bas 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 bas. Bas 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 bas. Bas bas mı? Çık. Bunu. Peki böyle nasıl oluyor? Tamam, olmuyor hiçbir şey. Böyle. Aha. Oyunu buldum. Nasıl peki eski halime dönüyordu? Böyle mi? Böyle mi? Ne oluyor? Ya ben nasıl eski halime dönüyorum? Şu. Evet, kırdım. Aşağı doğru kazsam peki hesaplamalarıma göre ne olabilir? Dur bekle. Aşağı doğru kazacağım. Kum bana ne? Aşağı doğru kazmam lazım. İn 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 in. Taşları elimle kırıyorum. Nasıl fakirim. Neyse, kendimi öldürmem lazım. Kır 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 kır. Şaka. Ölebiliyor muyum? Oyunun bug'ını buldum. Ölemiyorum bak. Bak. Ama kardeşim ölür müsün? Bekle.
Ya ölemiyorum, ölemiyorum. Ekran görüntüsünü. Bana ne? Ekran görüntüsü olarak kay. Aha. Dur. Heh, tamam. Böyle yapınca, böyle yapınca, dur lan, nasıl yapınca geçiyor? Böyle yapınca geçiyormuş. Tamam. Şimdi ben buradan geri nasıl çıkacağım birader? Çok basit bir soru. Neden yere? Ha, tamam. Gel bakalım. Dostum. Tukut tukut. Gel bakalım. Gel bakalım. Ha, gelmiyor bu canavarlar ya. Demek ki benim var olan gücümden korktular. Yani kim korkmaz ki bu kaslardan? Lan. Gel bakalım. Koş babana. Piu.